Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için yine bir yumurta hazırladım. Benim en sevdiğim karakter Barbie. Ben Barbie'ye bayılıyorum. İşte Barbie'nin sportmen bir halini görüyoruz. Bir eşofman üstü var üstünde, kapşonlu. Ben çok beğendim bu fotoğrafı ve hemen hamurdan yapmak istedim. Bakın, ipi bile var kapşonunun. Şimdi kapşonu çıkaralım. Ve altından güzel sarı saçları çıkıyor. Saçları çok güzel. Şimdi kapşonunun ipini de alıyorum. Çok zevkliydi bunu yapmak. Hoşuma gitti Barbie'nin bu hali. Çok süslü değil. Çok spor görünüyor. Ama yine her zamanki gibi çok güzel. Saçlarındaki parçaları da alıyorum. Sarı güzel saçlarını da alalım Barbie'nin. Kaşları. Kaşları değil aslında. Bir tek kaşı var. Yüzünün yan tarafını saçları kapladığı için bir göz ve kaş yaptım. İşte güzel pembe dudakları. Burnu. Burnunu yapmak çok zevkliydi. Benim hoşuma gitti. Size göstereceğim nasıl burun yapıldığını. Şimdi hepsini soyalım. Artık hamuru açma vakti gelsin. Hamurumuzu açalım. Barbie pembeyi seviyor diye ben de yumurtamı pembe hamurla kaplamak istedim. İçinde Barbie'ye ait çok şey var. Bayağı dolu. Hadi hemen açalım. Bakın bir sürü şey var. Ups. Bir yumurta düştü. Frozen yumurtası. Hepsini dökelim bari. Bir görmüş oluruz. Bakın, ay çok güzel elbiseler çıktı. Bu elbiseleri kullanırım. Bir dizelim. Madem yumurta düşmüştü, önce onunla başlayalım.
Evet, Anna'nın donmuş hali çıkmış. Daha önce de çıkmıştı bana. Hatta birkaç kere çıkmıştı. Anna'nın buzdan heykeli gibi kullanabiliriz mesela onu. Bir Frozen yumurtası daha. Bunlar daha değişik. Aa, ilk kez çıktı bu bir troll. Filmde hatırlıyorsanız Anna'yı iyileştirmişlerdi. Çok yumuşak ve zıplıyor. Bakın zıplarken. Yumuşacık bir şey. Çok sevimli. İşte bir cep Barbie'si. Bu Prenses ve Rockstar filminden, hatta Eylül de yanında. Arkasına bir bakalım. Bir şey yok. Açıyorum hemen paketi. İşte Prenses Azra. Çok güzel pembe saçları. Bir tacımız var. Tülden eteği. Çok hoş, çok şık. İyice bakalım, yakından görelim. Onu da yan tarafa alalım ve bir minişler paketim var. Bu yeni seri minişleri henüz öğrenemedim. Ama zaten siz bu paketlerden çıkanlara kendimiz isim koyacağımızı söylemiştiniz. Şimdi lütfen bu çıkan parça için bana güzel isim önerilerinde bulunun. Bir sürü miniş var bakın. Ay, bu çok tatlı bir kuş. Ve yumurtasından yeni çıkmış, yani yeni doğmuş bir kuş diyebiliriz. Çok da sevimli. Pembe bir yumurta bakın, kırılmış yumurtası. İşte böyleymiş. Sonra kırılmış ve içinden bu sevimli yeşil kuş çıkmış. Merhaba. Onu da yan tarafa aldım ve bir My Little Pony paketimiz var. Acaba içinden bildiğim bir pony mi çıkacak? Twilight Sky benim bildiğim bir pony değil. Bir erkek pony galiba. Siyah bir ponim hiç olmamıştı. Üzerinde de yıldızlar var. Evet, ponimize yakından bakıyoruz. İlk defa siyah bir ponim oldu. Sevimli işaretlerini görüyoruz. Bakın üç tane yıldız var. Çok güzel bir pony. Şimdi bir elbise açalım. Bu mor bir elbise. Çok güzel parlak simli bir kumaşımız var. Tek omuzlu bir elbise bu. Alt tarafında fırfırımız var. İşte arkası düz saten ve elbisemizi rahat giydirmemiz için bir cırt cırtımız var. Çok şık bir çantamız var. Bir kol çantası bu.
Ve elbisemizi tamamlayıcı ayakkabılarımız. Gri, sivri burun ve yüksek topuklu bir ayakkabı. Bilekten bağlı. Şık bir ayakkabıymış. İyice yakından bakalım. Onu ilk fırsatta giydireceğim. Şimdi ne açalım acaba? Bir elbisemiz daha var. Onu da açalım. Gözüm hep onda çünkü çok beğendim desenlerini. Açıyorum paketimi. İçinden çok açık mavi bir ayakkabı çıkıyor. Topuklu. Oldukça yüksek topukları var. Bir yazlık ayakkabı bu. Zaten elbisesi de öyle. Şimdi elbisemize bakalım. Kumaşına bayıldım. Bakın üstelik boyundan tutuyor. Çok güzel bir elbise. Alt tarafı desenli mavi. Morlar var arada. Gül desenleri var ve bu ayakkabıyla çok şık olacak. Çok da uzun bir elbise. Hatta ekrana sığmıyor. Ben size böyle gösteriyorum. Bakın. Çok güzel. Çantamızda mor renkli bir el çantası bu. Ben bayıldım. Bu kıyafet gerçekte olsa almak isterdim. Onu da yan tarafa alıyoruz. Ve bir Chelsea bebek açıyoruz. Bu yine aynı filmden, Prenses Popstar filminden bir bebeğimiz. Orada oynuyordu. Hatta bir arkadaşı daha vardı. Bakın kulaklığı ve mikrofonu var. Saçları sarı ve pembe. Eteği de çok şıkmış. Üstünde yıldızlı bir tişört ve botları var. Ayrıca el mikrofonu da var. Çok güzel. Merhaba. Bir tek Eylül eksik kaldı. Popstar filminden neredeyse her bebeği aldım galiba. Üstelik bu botlar çıkıyor da başka bebeklerime de giydirebilirim. Onu da yan tarafa aldım ve bir kıyafetimiz daha var. Hmm, bu bir bluz galiba. Evet, tek omuzdan mor, biraz drapeli, fırfırlı, şık bir bluz. Altına siyah bir etek bulursam çok şık olur bence. Bakın açıyorum. Rahat giyilebilecek bir bluz. Onu da yan tarafa koydum. Bütün oyuncaklarımıza bir bakalım. Çok güzel şeyler çıktı bence. Hepsini çok beğendim. Severek kullanacağım. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.